Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Biz hazırlandık. Şöyle yeni feracemi giydim arkadaşlar. Eşim buradayken almıştık. Şöyle rengi acı kahve. İlk kez böyle bir renk giyiyorum. Üzerine böyle bej bir şal tercih ettim. Çünkü koyu tercih edemezdim. Esmer olduğum için iyice kapatıyordu beni. Aslında evde karamel renginde bir şalım var ama o boğdu. Böyle açık renk şalla bence güzel oldu. Sorarsınız arkadaşlar eminim ki nereden aldın diye. Aksaray merkezden aldım arkadaşlar. Bir tane dükkandan aldım. Adı neydi adı? Tevhid miydi? Tevhid giyim miydi? Öyle bir şeydi. Şimdi hazırlandık. Nereye gidiyoruz? Pazara doğru gidiyoruz arkadaşlar. Geçen hafta birkaç bir şey almıştım. Onları değişeceğim. Emir'e tişört aldım. Büyük geldi. Değişeceğim yanımda olmadığı için. Alışveriş derken şimdi Mustafa'yı da giydirdim arkadaşlar. Evi süpürdüm. Emir'i kreşe yolladım. Bir pazar yapıp gelelim. Ben kombinimi beğendim. Şöyle kollarına zaten aşık oldum. Kolları lastikli oldu mu beni ferace hemen cezbediyor. Şimdi gidelim. Yiğit durmuyor. Ona da bir şapka aldık, su aldık. Küçük çantasına. Hava sıcak çünkü. Hastalanmasını istemem. Haydi gidelim. Elini ver. Elini ver oğlum. Şöyle çıktık gidiyoruz arkadaşlar. Ay çok kötü. Ay inanmıyorum gerçekten. Önümüzden bir kamyon geçti gitti, hep saman tozu. Allah'ım ya Rabbim. Bendeki şans hiç yok ya. Gerçekten. Ha, bilmiyorum ki anne olur mu? O çiçekli istiyor. Çiçekli istiyor.
Bakalım hele, şurada da var işte artık.
Aman. Hep laylon.
Hep naylon gömlek. Bunlar
Ana. Bir tane buldum gibi de bez. Ama olur mu sana? Olmaz ki. Yok anne, bunlar yakalı olmaz ki sana.
Ne de var bu? Takım ya.
Takım onlar, alt üst pantul.
Hem de şu havada yani ne giysen yakar yani.
Anne bak gel, burada da var. Da. Hep laylon. Gel. Mıstığa bakıyorum ben. Bak hele bak hele işte.
Tam bezi nereden bulacaksın abla? İyi bir şey alayım da zaten 600-700 lira yani. O da yani pazarda olmaz satmaz.
Onlar pantolon üstüdür. Bakayım. He, onlar pantolon üstü.
Şu iyi değil mi?
Gel bir de aşağı şidem aşağıda da. O da iyi de olur mu sana? Bedeni. Şunlar nasıl? Bakalım.
Düz ya.
Düz istemiyorsun. Niye düz gel? Üstüne de bir düz yemeni tamam. Bak ah, kahverengi. Dur kapat.
Geçen de aynı alalım.
Altını da düz yapayım sana abi. Ama çeker bak abi. Ama belini kıvırırsın bak. 500. Şurada var abi.
Şu büyük 8 numara.
Ben şu yeşili al diyorum. Almıyor. Şu gündeliğe kaçar anne.
Ne mi?
Ne ya? Bu gündeliğe kaçar. Şu şık yani. Düğüne, pazara, hastaneye bu.
O da çok güzel bak abla. Ablaya katılıyorum ben. Senin kafan karıştırmıyor mu? İndireyim bak.
Kafası karışık, iyice karışıyor annem.
Ben senin yerin olayım. Hepsinden birer tane alırım.
He, iyi olur ama orada. Ucuz ucuz verseniz alsak.
Bak hele. Şu da güzel. Yeğenime katılıyorum ben.
Rahat eder ama laylon değil. Şunlar gündeli, şunlar da güzel de bunlar laylon değil.
Ben buna diyeceğim ki.
Fatih abi hoş geldin.
Anne aşağıdakiler gibi kaygan değil.
Benim kepçem, yolum, şunun bunun yok. Var yok, para yok.
Şu siyah al. Şu siyah da iyi. Siyah sana uyar. Yaşına göre.
Bize kepçe ver. Vallahi bak.
Şunların önü bağlamalı. Su mu istiyor? Tamam.
Gelsin çalıştıralım.
Abla çocuklara hepsi 50 lira. Burada ucuzluk. Annem buraya gitti. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir şey yaptım. Şallarımı renk tonlarına göre düzenledim. Epeyce bir şalım var. Gerçekten bu bir israf bence. Ama çoğu nişanlılık döneminde, işte evlilik döneminde alınmış şallar ve bekarken olan şallarım da var. Aynen bekarken aldığım şallarım da var. Daha çok şalım vardı ama anne evinde kaldı inanın. Ama çok güzel oldu bu düzen. Çok hoşuma gitti. Şöyle renk tonlarına göre ayırdım. Şurada yeşiller var arkadaşlar. Bakın şunu evlenirken ki alışverişimde almıştım. Ondan sonra şunu da geçen yaz aldım. Bunu da geçen yaz aldım. Ben bir yeşil aşığıyım zaten. Ve kendime de yakıştığını düşünüyorum ama her yeşil de yakışmıyor tabii bana. Böyle açık tonlar ve pastel tonlar yakışıyor. Böyle cırtlak yeşiller yakışmıyor. Burada kahve tonları var. Şu vizon, şu koyu vizon. Bunu da yeni aldım. Buna aşık oldum yalnız arkadaşlar. O kadar güzel, o kadar yumuşak bir şal ki. Geçen eşimle Aksaray'a gittiğimizde aldım. Şunları da çok seviyorum. Bunun kumaşı ne diye geçiyor bilmiyorum ama bundan benim 3 tane var. Almışken yeşil, kahve bir de mor almıştım. Bunlar da çok rahat oluyor.
Bunları da böyle düzenledim. Burada da mavilerim var. Burada da mor tonları var arkadaşlar. Az önceki gösterdiğim kumaştan bakar mısınız? Buruşuk gibi duruyor ama ütüleyince falan o buruşukluğu geçmiyor. Makineye falan da kaç kez attım. Şöyle mor tonları. Şunu da bir kere falan takmışımdır. Bu da böyle bir koyu mor olduğu için kendime yakıştıramıyorum. Bilmiyorum. Esmer olduğum için yakışır aslında ama ben yakıştırmıyorum. Bilmiyorum. Burada böyle simlilerim var. Bu arkadaşımın hediyesiydi. Bunu da ben almıştım. İnanır mısınız? Yıllar önce bunu 10 TL'ye almıştım. Şu an 100 TL falan vardır. Ciddiyim, 10 TL'ye almıştım. Bu da böyle gri, simli. Burada da bayağı bir pembe tonu görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da böyle turuncuyla sarı var. Şu da beyaz. Gelinlik eşarbımla şalım. Bunlar da ne olur ne olmaz diye. Hani lazım oluyor. Beyaz şal da lazım oluyor. Şu turuncuyu da inanın imrenerek aldım ama o kadar kalın ki kışlık yani resmen. Başınızda bir ağırlık yapıyor. Şöyle nasıl olmuş sizce? Ben çok beğendim. Aşırı beğendim yani. Tabii ki de ilk sırada da yeşiller var. Ve vizon. Şallarımı da böyle düzenlemiş oldum. Güzel oldu bence.
Evet arkadaşlar, şöyle bugün pazardan almış olduğum yeni jakar şalımı bir göstermek istedim sizlere. Ben aşırı beğendim. Gri ve lila vardı. Ben de ikisi arasında çok kararsız kaldım ama buna vuruldum resmen. Şöyle yanar döner. Almayacağım almayacağım bu son diyorum, yine de dayanamıyorum. Gerçekten sonra da diyorum ki dolabı açıp bakıp İrem resmen israf yapıyorsun, günah değil mi diyorum böyle kendi kendime. Ama işte görünce de dayanamıyorum. Bunun altına bir de böyle füme renginde ferace düşünüyorum. Sizce nasıl olur? Gerçekten çok güzel olur bence. Uyumlu olur yani. Siyah feracemle de uyumlu oldu ama gri veya füme bir ferace istiyorum altına. Bu feracelerin ve şalların sonu gelmeyecek gibi galiba bence. Eşim de diyor şal alıyorsun altına uygun ferace alıyorsun. Ferace alıyorsun üstüne uygun şal arıyorsun diyor. Denedim, çok yakıştırdım kendime. Gri yakışıyor zaten bana. Her neyse arkadaşlar, canım bir soğuk kahve istedi. Çocukları da uyuttum. Saat daha erken. Şöyle bir soğuk kahve yapalım sizlerle birlikte. Haydi mutfağa geçelim. Evet, şöyle malzemelerimi çıkardım arkadaşlar. Aa, şeker. Aynen şöyle şeker. Şöyle bir adet kavanoz. Kavanoz da yapacağım çünkü tek kişilik olacağı için. Şu pilli kahve köpürtücülerinden alsam olur ama onu da unutuyorum. Es geçiyorum her zaman. Şöyle kahvem var. Boykot değil. Pınar da boykot değil diye biliyorum. İnşallah boykot değildir. Çok kişi olduğu zaman blenderda yapıyorum veya mikserde çırpıyorum. Her neyse arkadaşlar, şimdi yapalım kahvemizi. İçelim. Çocuklar bugün erkence.
Şöyle kişi sayısına göre değişir arkadaşlar. Aslında yasak bana yani kahve falan ama fazla da bilmiyorum. İçme diyor, eşim de uyarıyor. İçme diyor İrem, bak hastalarsın yarın bir gün diyor ama hani bir şey vardır ya, yasak olan şeyler böyle insana cazip gelir ya, bana da öyle geliyor. Şöyle çikolata sosuyla süslemeye çalıştım ama çikolata sosum da bitmiş. Her neyse olduğu kadar. Şöyle biraz sıcak su koydum. Kavanozumu şimdi çalkalayacağım. Size de tarif vermiş olayım. Hiç denemediyseniz bu tarifle pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Şöyle sıkıca kapatalım. Bayağı bir çalkalamam lazım arkadaşlar. Şöyle oldu görünüyor çünkü rengi döndü. Dediğim gibi yasak ama eşim hani diyor günlük içme de diyor, böyle 3-4 güne bir falan diyor, abartma diyor. Yine de işte insanoğlu yasakları çiğnemeyi seviyor. Türk kahvesini sevemedim ama soğuk kahveyi çok seviyorum. İşin garip tarafı. Evet, güzel köpürmüş arkadaşlar, bakın. Çok güzel hem de. Biraz fazla gibi geldi. Bu sefer fazla yapmışım. Ama çok güzel oldu. Şu görüntü her şeye değer. Şöyle yakından bir göstereyim. Evet arkadaşlar, soğuk kahvem hazır. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bana afiyet olsun. Mükemmel oldu. Siz de denemediyseniz bu tarifle deneyin. Bence seveceksiniz. Yaz günleri güzel oluyor. Ben buz atmadım. Zaten boğazım biraz tahriş olmuştu. Siz buz atabilirsiniz. Bana buz dokunuyor arkadaşlar. Buzlu daha güzel olur. Benim sütüm de soğuk olduğu için ekstra bir buz eklemedim.
Evet arkadaşlar, cuma gününden merhabalar. Yemeğimi koydum. Saat şu an 12.30. Patatesli yeşil fasulye yaptım. Türlü de değil ama biraz fasulyem vardı. Biraz da patates ekledim içine. Öyle bir yemek yaptım. Yanına da pilav yapacağım. Bir de cacık. Şöyle Mustafa Yiğit biraz rahatsız.
Dün başladı öksürek, ondan sonra göz burun akıntısı, ateşi vardı. Bakın gözlerine sabah uyandığında şişmiş haldeydi. Benim de var boğazımda biraz ağrı ama Mustafa hiç sanki daha ağırına tutulmuş gibi. Emir'de de var biraz öksürek. Dediğim gibi eşim gitmeden önce, yani gittiği gün hastaydı. Ondan mı bulaştı bize yoksa hasta mı olacağımız vardı anlamadım. Evdeki şuruplardan verdim. Grip ve soğuk algınlığı şurubu varmış. Onlardan verdim. Şimdi şöyle Emir kreşte. Bu da kitap okuyor. Muz yedi. Pek iştahı da yok. Bir de şey içti. Karadut içti. Sulandırıp yapıyorum ya meyve suyu gibi.
Annem de içti.
Evet, anne de içti. Şöyle bu oyalansın. Ben de biraz el işi yapacağım arkadaşlar. Kaç gündür elime alamıyordum eşim gideli. Bir aldım. Sonra bir daha almadım. Bir kenar yaptım. Şöyle göstereyim size. Eşim buradayken hiç yapamadım desem yalan olur. Kaynanamın bir tane yazması vardı. Onu bitirdiydim. Böyle eşim bir ay durdu zaten. Akşamdan akşama arkadaşlarının yanına gittiği zaman o pullu yazmayı yapmıştım. Onu ben YouTube'a çekmedim galiba. Ama Insta'da, WhatsApp'ta paylaştım. Çoğu kişi beğendi. Fotoğrafını eklerim şuraya. Güzel bir model oldu. Pullu bir model. Yazmasını almış. Ben de iğne oyası sevmiyorum dedi. Ondan sonra pul seviyorum dedi. Ben de sevdiğim pulu al dedim. Yapayım anne dedim. Yaptım, bir haftada bitti. Şöyle bir tane daha evde siyah yazmam vardı arkadaşlar. Bunu böyle evtik ediyorum kendime ya. Ne yapayım, sıkılıyorum. Eşim de gideli böyle bayağı bir sıkıntıdayız çocuklar ve ben. Çocuklar gezmeye tozmaya alışmıştı. Babasıyla vakit geçirmeye alışmıştı. Şimdi hep yük yine benim sırtımda. Şöyle bir kenarı bitti. Diğer kenara geçtim. Kenarını bir kıvırayım. Bakalım nasıl bir model yapacağım. Nasıl bir şey yapacağım. Keloğlan yapmayı düşünüyorum buna da. Keloğlan epeydir yapmam. 200 senedir falan yapmam. Biraz yapılışı zor o modelin. Ama güzel duruyor. Bilmiyorum. Başka model de yapabilirim. Hiç şu an aklımda bir şey yok inanın. Kenarını bir gideyim de modeli kolay. Evet arkadaşlar, günlerden pazar. Şöyle annemgile geldik. Babam getirdi. Kahvaltıya geldik. Hep birlikte kahvaltı yapacağız. Ne yapıyorum? Ben burada vişne topluyorum. Annem topla götür git dolabına koy dedi. Kışın içersiniz çocuklarla dedi. Bayağı da topladım. Gerçi biraz toplamış İkra, 1 kilo kadar. Şu üstlerine yetişememiş. Üstlerini de ben topluyorum. Şöyle rüzgarlı burası da. Kahvaltıyı burada yaptık arkadaşlar. Annem şimdi ocakta patlıcan kızarttı. Karnıyarık koyacak. Babam tarlaya gitti. Tarladan gelir birazdan. Aç gelir. Ondan sonra bugünümüz burada. Pazar günümüzü burada geçirelim dedik. Bakar mısınız, tavuklar da gölgeye yatmış. Ne güzel, mis gibi. Şöyle.
Tavuk değil bunlar, şey firik. Firik derler burada. Veya ferik. Civcivin büyümüş hali işte. Şöyle vişnelerimizi toplayalım. Eve gidince de yıkarım arkadaşlar. Tertemiz. Buzdolabı poşetlerine koyup kışın kompostosu iyi oluyor. Şekerle kaynatıp. Şuralar kaldı işte. Tepe noktalarında kaldı. Bir de şurası şey çukur olduğu için şunları alamıyorum. Ama almaya çabalayacağım yani. Yazık olur. Bayağı bir poşet falan çıkar buradan da. Şöyle gördüğünüz gibi köyde işler güçler. Kayısılara falan bakar mısınız? Kayısı bolluğu var bu sene zaten köylerde. Aksaray civarını. Ay bakar mısınız? Çok güzel. Ha, hemen de bu geldi elime. Şöyle bir tadına bakayım. Bakın altına dökülmüş. Annemgil dama sermiş, kurutmuş çoğu kayısıyı. Şöyle gördüğünüz gibi kurutmuşlar bayağı bir. Ama başa çıkamadık dedi. Çok aşırı vardı. Aşağı fidanlık tarafında da vardı. Öyle de olunca tavuklar su içiyor oradan, görüyorsunuz. Ben vişnemi toplayayım arkadaşlar. İlerleyen saatlerde görüşelim inşallah. Tavuklar da yayılıyor böyle gölgelerde. Evet arkadaşlar, şöyle bir çay keyfi yapacağız. Dutun altına şöyle masayı hazırladı İkra. Şöyle bisküvi pasta yapmış İkra. Ben de evden açma yapmıştım. Kurabiye yapmıştım. Şöyle püfür püfür bir çay içeceğiz arkadaşlar dutun altında. Değil mi İkra? Evet arkadaşlar, yemek yedik. İnanın bugün o kadar hızlı ve güzel geçti ki yemekte karnıyarık vardı. Şöyle İkra'nın telefonundan Tom oynuyorlar da şey hattı yok. Annemin şöyle eski telefonu. Tom indirdik yoksa durmuyorlar. Dediğim gibi arkadaşım geldi bugün. Yengemler falan geldi. Çok güzeldi. Hiç çekim yapamadım o sıralarda. Çay içtik dutun altında. Keyif yaptık. Daha sonra onlar gitti. Yemeğe kalın dedik. Kalmadılar hiçbiri de. Biz yemek yedik ailecek. Karnıyarık, pilav, cacık, salata. Birazdan da gideceğiz eve. Evet arkadaşlar, şöyle vişnelerimi poşetledim. Eve geldim yani. Şöyle birazını da büyük poşete koydum. Çünkü buzdolabı poşetim bitti. Bayağı 6-7 poşet oldu. O gördüğünüz leğenin dolusuydu. Kışın afiyetle tüketmek nasip olur inşallah. Videomu da burada kapatayım arkadaşlar. Bu vlogumuz da böyle olsun. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.